İngiltere'de üniversite okumanın senin kariyerin için ve hayatın için doğru bir karar olup olmadığını merak ediyorsan gel dostum. Sana tüm detayları açıklayacağım. Master'ımı iki bin yirmi iki yılında Southampton Üniversitesi'nden bitirdim ve Southampton Üniversitesi'nden kabul almadan öncesinde diğer yedi üniversite, yani toplamda sekiz üniversiteden kabulüm vardı. Ve bunun dışında uzun yıllardan beri İngiltere'de yaşıyorum ve çoğu üniversite hakkında çok kapsamlı bilgim var diyebilirim birazcık da. Öncelikle dünya çapında üniversiteleri var. Tamam, hani her ülkenin kendine has üniversiteleri yüksek derecede ama İngiltere'deki üniversiteler ya da Birleşik Krallık'taki üniversiteler en büyük ilk ondakileri düşünelim. Oxford, Cambridge, Imperial, U C L. Yani University College London. Bu üniversiteler her sene istisnasız ilk onda. Yani bunlardan birinden mezun olmak zaten dünya çapında her yerde geçerli olan bir kabul gibi bir şey birazcık da. Hani dünya çapındaki en iyi okullardan mezun oluyorsun. Ve üniversite binaları, eğer buradaki üniversite binaları daha önce gördüyseniz çoğu bina, hatta çoğu bina demeyeyim yani çoğu üniversite beş yüz yıllık, sekiz yüz yıllık, yani tarihleri ve kültürleri çok eskiye dayanıyor. Çok farklı bir ambiyansları var. Ve çoğu üniversitede zaten büyük üniversiteler özellikle bahsettiğimizde geçmişte çok büyük insanları yetiştirmiş. Özellikle Oxford, Cambridge, Edinburgh Üniversitesi, Imperial ya da U C L büyük üniversiteleri gördüğün zaman ve büyük insanlar yetiştirmiş ve kendini o başarılı insanlarla aynı yerden mezun olduğunu düşündüğün zaman zaten bir kere bir bambaşka konumda kendini hissedebiliyorsun. Çok büyük bir avantaj olarak. Bu kişisel tatminiyet olarak. Bu üniversiteleri kabul almak ayrı bir zorluk. Ve ayrıyetten bunların dışında zaten yaklaşık on yedi tane üniversitesi ilk yüz içerisinde. Hani Southampton'dan bahsettim, benim kabul, mezun olduğum üniversite ve ilk yüzde olması demek şöyle düşün birazcık da. Sen Türkiye'deki üniversitede mezun olduğun zaman en iyi üniversitemiz bizim hani e, ODTÜ olduğunu düşündüğümüzde ve ODTÜ'nün dünya sıralamasında iki yüzlerde üç yüzlerde olduğunu düşündüğünde senin buradaki herhangi bir üniversiteden mezun oluyor olman zaten ilk yüz içerisinde olacaksın dünya çapında. Bu seni otomatikman zaten bir üst seviyeye çıkartıyor olacak. Diğer insanlarla karşılaştırıldığında bir üniversiteden, İngiltere'deki üniversiteden mezun olma, olmanı kıyasladığımızda. Hani tüm bunları geçtim. İlk yüzün dışına geçtim. Toplamda zaten İngiltere'de yüz altmışa yakın üniversite var bakıldığı zaman. Hani olay sadece üniversitede mezun olmak değil, sadece İngiltere'de okumak ve buradaki kültürü yaşamak ve İngilizceni geliştirmekse zaten yüz altmışa yakın üniversite var. Birçok üniversite var. Olay sadece hani akademik başarı değil ve sadece İngiltere ise birçok alternatif var bakıldığı zaman. Şimdi o konuya da geleceğim zaten. Hani burada e, amaç akademik kariyer mi yoksa burada yaşam mı olduğunu düşündüğünüz zaman Çok ayrı bir kapsamlara giriyor. Üniversite tercihleri de çok bambaşka kapsamlara giriyor. İlerleyen dakikalarda bunu çok detaylı bir şekilde bahsedeceğim. O yüzden e, takipte kalmanı tavsiye ederim dostum. Şimdi C V avantajlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü buradaki üniversiteye gelmendeki amaç zaten C V'ni daha güçlü yapabilmek. Şimdi hangi üniversiteden mezun olursan ol, sen İngiltere'den mezunsun. Dünya çapındaki gözün bu birazcık da hani. Buradan mezun oldun, Türkiye'ye gittiğin zaman insanların bilebileceği birkaç üniversite var. Oxford ve Cambridge. Bunun dışındaki bildiği üniversiteler zaten kısıtlı olacaktır. Eğer senin alanında uzmanlaşmış bir kişi değilse. Dışarıdaki insanlar seni İngiltere'den mezun olarak, olarak görecekler. Ve C V'ne sen İngiltere yazdığın zaman bambaşka bir konumdasın. Çünkü düşün, atıyorum A üniversitesinden mezun olsun Türkiye'den. Diğer kişi de B üniversitesinden mezun oldu. Bu üniversiteler birbirine benzer. Şimdi bu insanlardan farkın ne olacak? İngiltere yazıldığı zaman orada tamamen, hatta Türkiye değil dünya çapında, bak abartısı söylüyorum. Dünya çapında nerede hangi işe başvurursan başvur, insanlar sana zaten farklı konumda bakıyorlar. Niye? Niye İngiltere'dekine farklı konumda bakıyorlar da diğer üniversiteler farklı konumda bakmıyorlar? Çünkü üniversitedeki eğitim sistemi İngiltere'nin diğer üniversitelere göre çok daha başka. Bu daha başkalıktan kastım şu. Eğer lisans okuyorsan üç yılda bitiriyorsun, master okuyorsan bir yılda bitiriyorsun. iki yıl okuma şansın da var. Yani bu kısa sürede eğitimi sana yoğunlaştırılmış bir şekilde verdiği zaman doğal olarak diğer sistemlere göre biraz daha e, sıkıştırılmış bir eğitim ve daha zorlayıcı oluyor. Tabii bir, bunu bitirip bitirememek tamamen aklınızda kalmasın. Emin ol, oraya geldiysen herkes bitiriyor. yüzde yüz söylüyorum. Bitiremeyen duymadım ben ya. Herhalde duymadım yani hani. Çünkü zorlaması demek seni imkansız demek değil. Atıyorum diğer insan üç saat çalışıyorsa daha daha fazla çalışıyorsun. Ayrı bir şey. Ama C V kıyaslaması yapıldığı zaman sen İngiltere'den mezun olduğunda bir, zaten bir kere İngilizce seviyen çok yeterli demektir. Çünkü İngilizce seviyen yeterli değilse zaten burada okuyamazsın ve burayı bitiremezsin. Sen İngi- burada eğer master yaptıysan bir sene en az, e, lisans okuduysan en az üç sene, doktoruyu apayrı bir şekilde tutuyorum birazcık. Doktoru çünkü bambaşka bir konumda. Zaten doktora da burada üç dört yılda bitiyor. Hani herhangi bir üniversiteden herhangi bir süre zarfını bitirdiğinde sen burada İngilizce şekli, İngilizce'de işini yapabilirsin, okuyabilirsin, yaşamını, hayatını geçindirebiliyorsun demektir. Ve sen ne kadar kendini zorluyor olsan da bu noktada aslında hani yapamadığını düşünsen de aslında birçok şeyi başarmış oluyorsun. C V'nde bunu göstermiş oluyorsun. Çünkü kendi konfor alanından, alanından çıkıp bambaşka bir alana girmiş oluyorsun bakıldığında. Hani bu bambaşka bir alana girmek, emin ol, bak ben bunu birçok işverenden duydum. Sana farklı gözle bakıyorlar. Çünkü seni alıp bambaşka bir yere gönderdiği zaman zaten daha önce başarmışsın ve tekrar yapabilirsin demektir. Baba sana baktıkları açı bambaşka oluyor. O yüzden C V kıyaslamasındayken insanlar senin değerlerini asla hani yarışamayacakları bir seviyede oluyorsun birazcık da. Çünkü sen bir kere İngiltere'den mezunsun ve İngilizcen iyi seviyede demektir. Kendini ne kadar iyi olmadığını düşünsen bile sen burada eğer bu master'ı bitirebiliyorsan, lisansı veya doktorayı bitirebiliyorsan Diğer her tarafta her şeyi yapabilsin demektir. Ve emin ol ki bu senin bir pasaportun gibi, diploma senin pasaportun gibi oluyor. Ve dünyanın neresine gidersen git. Atıyorum Singapur'a mı gittin? İngiltere'den mezunum de bambaşka boyuttasın. Hollanda ya da Avrupa, Avrupa'nın herhangi bir yeri, Asya'ya ya da dünyanın neresine gidersen git. Sen İngiltere'den mezunsan bitmiştir demektir yani. Ayrıyeten üniversitede okurken de zaten üniversite sana o kadar çok fazla destek oluyor ki iş bulabilmen için. Birçok mail gönderiyor. C V'ni düzenlemek için sana birçok hani imkanlar sağlıyor. Gidip iş arama süreçlerinde neler yapabileceğini gösteren kendine ayrı zaten bir bölümleri var. Hani her üniversitede, benim Southampton'dayken vardı yani. Southampton'da bizde haftada üç dört kere mail geliyordu. Bir görevli birisi var. Hatta her gün mail gönderdiği zamanlar da oluyordu. Şu iş ilanı var. Şu kariyer etkinliği var. Eğer C V düzenlemek istiyorsanız şunu, şunları yapabilirsiniz. Ya da iş arama süreçleriyle alakalı merak ediyorsanız şu bölüme gidip buradan destek alabilirsiniz. Hala gönderiyorlar. Bak mezun olalı kaç sene oldu. Hala, hala tekrar mail alabiliyoruz iş aramayla alakalı. Şu an tekrar isteyeyim. Ee, benim iş aramak, arama konusunda problemim var. Hani destek istiyorum. C V'min düzenlenmesi ya da iş arama süreçleriyle alakalı nasıl yardımcı olabilirsiniz diye tekrar hala destek olacaktır demektir. Hani aslında mezuniyet demek oradan o dönem içerisinde destek almak değil. Sonrasında devam etmek demek. Daha geçenlerde diyorum, Türkiye'de etkinlik yapmışlardı Southampton Üniversitesi. Southampton mezunlarını bir araya getirerek yani. Bu sadece bir Southampton için bahsetmiyorum. Diğer üniversitelerde de var. Bu sadece benim bildiğim olduğu için sadece bahsediyorum. Hani aslında oradaki aldığın şey senin diploma, senin pasaportun gibi ömrün boyunca devam ediyor olacak.